Şöyle bir şarkı sözü var, meşhur bir şarkı sözü. Sen yoksan her şey eksik, sen varsan her, her şey tamam.
Her şey tamam.
Malumunuz bu ifadeler bir e, fani için yazılmış. Hayatta hiçbir faninin yokluğu öyle her şeyi eksik kılmaz ve yine hayatta hiçbir faninin varlığı da öyle her şeyi tamam kılmaz.
Tamam kılma.
Eğer hayatımızda Kur'an ve Kur'an'ın hakikatleri, hayata dair koymuş olduğu ölçü ve prensipleri yok ise hayatımızda her şey eksik. Hayatımızda Kur'an, Kur'an ahlakı ve bu ahlakın ilke ve prensipleri, Kur'an'ın ortaya koyduğu ölçü ve esaslar var ise hayatımızda her şey tamam. Yani hayatımızda Kur'an varsa, Kur'an'ın hakikatleri, ölçü ve esasları varsa Allah var. Allah'ın Resulü ve onun güzel ahlakı var. İlim var, akıl var, bilim var, hak var, hukuk var, adalet var, merhamet var, doğruluk var, dürüstlük var, cömertlik var, iyilik var, huzur var ve refah var. Yani hayatımızda Kur'an varsa her şey tamam, Kur'an yoksa her şey eksik.